Ah, merhaba arkadaşlar. Bilmediğim masallara hoş geldiniz. Ben de tam bir masala başlamak üzereydim. Masalım neyle ilgili biliyor musunuz? Kalbiniz kırıldığında kendinizi nasıl hissedersiniz? Peki birinin kalbini kırdığınızda ne yapmalısınız? İsterseniz gelin masalımızı okuyalım. Hep birlikte öğrenelim. Masalımızın adı Kalp Kırmak Kolay Ama Yapmak Zordur. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek gittim. Bir de dönüp baktım ki ne göreyim? İşte size duyulmadık bir masal. Sıra sıra dağların, şırıl şırıl derelerin ardında yemyeşil bir ülke varmış. Bu ülkenin toprakları öyle bereketliymiş ki herkes bu ülkeye hayranmış. Ülkenin her yerinde çeşit çeşit meyveler, sebzeler yetişirmiş. Buğdaylar topraktan adeta fışkırırmış. Çiçekler duvarlardan renk renk sarkarmış. Evlerin yollarını bile otlar kaplarmış. Çatıların üzerinde bile göz alıcı çiçekler yetişirmiş. Ancak gel gelelim bu ülkenin kralı çok mutsuzmuş. Kral Faruk ülkenin en güzel yerinde yaşarmış. Sarayın kenarından yemyeşil bir dere akarmış. Bu derenin suyu berrak mı berrakmış. İçi çeşit çeşit balıklarla doluymuş. Üzerinde ördekler yüzermiş. Kuşlar cıvıl cıvıl bütün sene havayı neşeye boğarmış. Kralın çok güzel bir sarayı varmış. Ancak bu sarayın çok ama çok büyük bir eksiği varmış çocuklar. Kralın sarayının bahçesinde senelerdir hiçbir bitki yeşermiyormuş. Bir gece ansızın buradaki bütün bitkiler kuruyup gitmişler. Bahçede ne minicik bir ot, ne küçücük bir ağaç, ne ufacık bir çiçek kalmış. Halbuki bahçenin sınırını geçtikten sonra sarayın duvarının ardı çeşit çeşit çiçeklerle, ağaçlarla, bitkilerle örtülüymüş. Hem kral hem de bütün halk bu işe bir türlü akıl sır erdiremiyormuş. Kral ülkenin en iyi çiftçilerini getirmiş, en yetenekli bahçıvanlarını bulmuş. Bütün bahçeyi sürdürmüş, toprağı havalandırmış, bütün bakımlarını yapmış. Ama ne yaptıysa bahçede minicik bir fidan bile yeşertememiş. En sonunda yaşlanıp yorgun düşen kral artık bu görevden çekilmenin zamanı geldiğini düşünmüş.
Ancak tek çocuğu olan Prenses Çiçek henüz çok gençmiş. Prenses ne kadar aklı başında davransa da kral babası onun henüz kraliçe olmaya hazır olup olmadığına karar veremiyormuş. En sonunda çareyi ona bir görev vermekte bulmuş. Kızını yanına çağırıp ona şöyle söylemiş. Sevgili kızım, görüyorsun ki ben artık yaşlandım. Yakında görevimi sana devretmem gerekecek. Ama bu görevi başarıyla yerine getirip getiremeyeceğinden emin olmam lazım. Biliyorsun ki benim en büyük derdim bu bahçede tek bir çiçek bile yeşermemesi. Bu soruna çare bulacağından eminim. Bu bahçede tek bir ot bile yeşerdiği gün gönül rahatlığıyla görevimi sana teslim edebilirim. Bunları duyan prenses önce çok mutlu olmuş. Kraliçe olacağı, insanlara daha çok yardım edebileceği, bu topraklara babası gibi adaletli ve merhametli hüküm süreceği günlerin hayalini uzun zamandır kurmaktaymış. Ama onu bekleyen zorlu görevin de farkındaymış. Babasının bu sözleri için teşekkür etmiş ve hemen ahıra gidip atını almış. Atına atlayıp sarayın arkasındaki ormana gitmiş. Ormanda gezinmiş. Her bir ağaca tek tek dokunmuş. Tek tek çiçekleri koklamış. Babasının bahçesinde neden hiçbir şey yetişmediğini araştırıp durmuş. O sırada prensesin gövdesini okşadığı ağaçlardan biri en görkemli yapraklarını hışırdatarak prensesi birden selamlamış. Ağacın gövdesinden perilerin seslerine benzer bir ses yükselmiş. Ey iyi kalpli prenses! Bu ormana uzun süredir gelip gidiyorsun. Ama ilk defa seni bu kadar düşünceli görüyorum. Söyler misin, derdin nedir? Prenses ağacın kendisiyle konuştuğunu görünce çok şaşırmış. Ama sonra düşünmüş. E ağaçlar da bizim gibi birer canlı. Onların da suya, güneşe, havaya ihtiyacı var. Bizim gibi besleniyorlar. O zaman neden konuşamasınlar ki? Prenses ağaca derdini ve babasının kraliçe olması için kendine verdiği görevi anlatmış. Ağaç bu hikayeyi dinlerken yapraklarını heyecanla hışırdatıyor, dallarını masmavi gökyüzüne hareket ettiriyormuş. Prenses sözlerini bitirince ağaç ona bir nasihat vermiş. Bunun mutlaka bir nedeni vardır sevgili prenses. Sen iyisi mi bilgi ağacı bul. Bilgi ağaç şu ilerideki menekşelerin ardında akan iki derenin tam ortasındaki kocaman heybetli ağaçtır. Onu görür görmez tanırsın. Prensesin içinde bir umut ışığı parlamış. Hemen atını atlayıp dört nala bilgi ağacın yanına gitmiş. Bilgi ağaç yemyeşil dalları, kocaman bir gövdesi olan, sağlam ve kalın kökleri toprağın dışına bile taşmış olan heybetli bir ağaçmış.
Yüzyıllardır bu ormanda yaşarmış. Her uçan kuştan, her kök salan bitkiden haberi varmış. Hangi arının hangi çiçekten bal aldığından bile haberi olurmuş. Birçok insan onun gölgesine sığınır, dertlerini ona anlatırmış. Prenses bilge ağacı görünce içi umutla dolmuş. Onun kendisine yardım edebileceğini hemen anlamış. Ona derdini anlatmış. Bilge ağaç prensesi dikkatle dinlemiş. Tüm yapraklarını hışırdatmış. Tüm dallarını güneşe çevirmiş. Prensesin sözleri bitince Bilge Ağaç ona şöyle söylemiş. Evet prenses, o günü çok iyi hatırlıyorum. Birdenbire bahçenizdeki bütün çiçekler boynunu bükmüştü ve o günden sonra bir daha o bahçeye güzellik vermek istemediler. Ama neden Bilge Ağaç? Bize neden küstüler? Çünkü prenses, babanız o gün bir savaştan dönmüştü. Savaşı kazandığı için o kadar kibirli ve gururluydu ki etrafında olup bitenleri fark etmedi bile. Hemen bir şenlik düzenlenmesini istedi. Ateşler yakıldı, sofralar kuruldu. O esnada yakılan ateşler otlaklara sıçradı ve otlakları yaktı. Babanız bu durumu pek de umursamadı. Halbuki savaşı o otlarla beslenip güçlenen yağız atları sayesinde kazanmıştı. Yangını söndürmek yerine şenliğe devam etti. O günden sonra bütün otlar, çiçekler ve ağaçlar bir karar aldılar. Bu memleketin her yerini güzelleştireceklerine, her yerde büyüyeceklerine ama bir tek babanızın bahçesinde asla yeşermeyeceklerine dair söz verdiler. İşte bahçenizdeki kuraklığın sebebi budur. Prenses bu sözleri duyunca çok üzülmüş. Sevgi dolu babasının böyle bir hata yapmasına da çok kızmış. Doğadaki her canlının, küçücük bir bitkinin veya minicik bir böceğin bile ne kadar değerli olduğunu çok iyi biliyormuş. Bu yüzden doğanın bir parçası olan ama kimsenin önemsemediği o otlaklara yapılan haksızlığın tüm gücüyle intikamını almakta haklı olduğunu düşünmüş. Ve Bilge Ağaç'a şunları söylemiş. Bu bilgileri benimle paylaştığın için çok teşekkür ederim Bilge Ağaç. Peki söyle bana, bunu telafi etmenin bir yolu var mıdır? Babamın kendini affettirmesini sağlayabilir miyim? Bilge Ağaç bir süre suskun kalmış. Yapraklarını hışırdatmış, dallarının boynunu bükmüş. Sonra yeniden dallarını kaldırıp yapraklarını hışırdatarak şöyle söylemiş. Aslında prenses, bu felaket babanızın başına kibiri yüzünden geldi. Eğer babanız kibirini bir kenara bırakıp kendi bahçesini kendi ekerse, kendi alın teri toprağa düşerse, toprağın önünde eğilip kendi bahçesini elleriyle kazarsa, işte o zaman toprak da onu affeder ve ona yeniden mahsul verir. Unutmayın ki prenses, kalp kırmak kolaydır ama yapmak zordur. Prenses bu sözleri duyunca mutluluktan havalara uçmuş.
Bilge ağaca binlerce kez teşekkür etmiş ve her gün onu ziyaret edeceğine, hayatının sonuna kadar ve kendisinden sonraki nesiller boyunca da onun yaşamasını sağlayacağına dair söz vermiş. Atına tek sıçrayışta atlayarak, güzel saçlarını savurarak sarayına dönmüş. Saraya varınca babasına olan biteni anlatmış. Bu küslüğün sebebini ona söylemiş. Kral o günü hatırlamış. Yeni bir ülke fethettiği için mutluyken meğer kendi ülkesine haksızlık ettiğini fark edememiş. Bu duruma çok üzülmüş. Kibir ve gururundan gözlerinin bu kadar kör olduğuna da inanamamış. Prenses ona bu işin çaresini anlatınca da kralın gözleri parlamış. Hemen tacını çıkarmış, asasını bir kenara bırakmış. Hizmetkarlarına kendisine bir tırpan, bir kazma ve bir kürek getirmelerini söylemiş. Saraydaki bütün hizmetkarlar şaşkınlık içindeymiş. Hepsi onu durdurmaya çalışıyor. Aman kralım, olur mu? Siz eğilmeyin, biz yaparız diyorlarmış. Ama kral hiçbirini dinlememiş. Bahçesine inmiş, toprağa diz çökmüş. Elleriyle bütün bahçenin her yerini kazmış, toprağı havalandırmış. Bunu yapabilmek için kırk gün kırk gece çalışmış. O sırada kralın teri toprağa damlayıp durmuş, toprağı sulamış. Ama sonunda başarmış. Bahçenin her köşesine ekmiş. Bu kırk gün boyunca prenses de ülke işlerini yönetmiş. Her şeyin yolunu öğrenmiş. kırkıncı günün sonunda kral o kadar yorgunmuş ki hemen uykuya dalmış. Sabah kalktıklarında bir de ne görsünler. Bütün bahçe yemyeşilmiş. Her yerinden yemyeşil çiçekler, ağaçlar, fidanlar çıkmış. Tüm halk bu güzel haberi birbirine veriyor. Sarayın önünde büyük bir kalabalık toplanıyormuş. Kral ve prenses çok ama çok mutluymuş. Halkın da toplandığını gören kral, prensesi elinden tutup herkesin önüne çıkarmış. Ve şunları söylemiş. Ey halkım, bu bahçe tam kırk yıldır kuraktı. Ama kızım, prensesim bu bahçeye hayat getirmeyi başardı. O benim senelerdir yapamadığımı yaptı. Hayat verdi ve hayat veren biri bu ülkeyi en adil, en cömert şekilde yönetecektir. O yüzden bugünden itibaren ben yıllarca üzüntüsünü duyduğum ve sonunda kavuştuğum bahçemle, çiçeklerimle, ağaçlarımla ilgilenmek istiyorum. Ülkemizin yönetimini kızıma bırakıyorum. Gözüm hiç arkada değil dostlar. Yalnız kralınızdan size bir nasihat kalsın. Kalp kırmak kolay ama yapmak zordur. Evet arkadaşlar, kalp kırmak kolay ama yapmak zordur. Siz de eğer bir gün birinin kalbini kırdığınızı fark ederseniz hemen telafi etmeye çalışın, olur mu? Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.